Dün çok güzel bir alışveriş yaptım. Gelin aldıklarıma beraber bakalım. İlk önce Bath and Body Works'e bakalım. Burada kampanya varken mutlaka bu el sabunlarını stokluyorum. Çünkü gerçekten kokuları çok iyi, elde çok iyi kalıyor ve elde bıraktığı hissiyat da çok çok başarılı bence. Böyle üç tane seçtim. Şimdi detaylı olarak hangileri olduğunu size göstereceğim zaten. Hepsini mağazada deneyebiliyorsunuz bu arada. Elinizi yıkayabiliyorsunuz. Bir musluk lavabo kısmı var. Özellikle bu Vanilla Bean Noel olanı çok merak ediyordum. Onu da sonunda aldım. üç al iki öde vardı sabunlarda. Mumlarda da bir alana bir bedava vardı. Ben de bu ikisini aldım. Mavi olanı Kübra'ya hediye olarak aldım. E, kendime de şu kahverengi sıcak çikolata kokulu olanı aldım ve inanılmaz güzel kokuyor. Normalde çok sevmem ama çok iyiydi. Zara'dan da ağacıma yine süsler aldım, bu gördüğünüz süsleri. Yani her gördüğüm güzel süsü alıyorum. Günün sonunda nasıl bir şey ortaya çıkacak çok merak ediyorum. Bunları çocuk kısmından aldım bu arada, araba ve fareleri. Özellikle şu fareler beni delirtti. Delirtti yani. Hani o kadar çok istiyordum ki bunlardan, buna benzer şeyler ve Zara galiba sesimi duydu ve çıkarttı. <laughs> Ben evde yokken de hep kargom gelmiş. Aslında dört parça söylemiştim Pull and Bear'dan ama e, ayrı ayrı gelecek herhalde. Önden bu iki tişört geldi. Ya bunlar klasik zaten. Hani bir şeylerin içine falan giyiyorum. Evde giyiyorum falan. İki tane uzun kollu body. Zara'dan aldıklarıma geçiyoruz. Bunları mağazadan aldım. İnanılmaz güzel bir yeşil kazak aldım. Hiç yeşil kazağım yoktu. Yeşil bir şeyim yoktu yani. Bunu böyle X large aldım bol bol olsun diye ama denemedim. İnşallah güzel durur. En kötü bunu küçük bedenine değiştirmeyi düşünüyorum. Ee, yine oversize durmasını istediğim kahverengi, üzerinde beyaz böyle bebe mavisimsi e, çizgiler olan bir gömlek aldım. Bununla ilgili hayalim şu. Altıma benim e, spesiyallerim var bu aynı maviden. Onunla böyle içine beyaz bir body ile falan bir kombi yapmak istiyorum. Bakalım inşallah hayalimdeki gibi olur yani. Sonra hiçbir şeye benzemeyen bu üstü aldım. Yani bu gerçekten böyle hiçbir şeye benzemiyor ama giyince gerçekten güzel duruyor. Ee, yine iki tane body daha almışım. Dediğim gibi body çok fazla kullandım. Giydiğim bir şey olduğu için bol bol böyle buldukça stokluyorum. Ve beni en çok mutlu eden parça bu kalın kaban yerine geçebilecek panço mu deriz ne deriz bilmiyorum ama orada böyle üzerime geçirdim ve çok hoşuma gitti. Bunu da böyle aglarla hayal ettim. Alışverişim bu kadardı.